Konya Sille'de doğduk. İşte ilkokulu bitirdikten sonra e, Sille'de bu meslek çölmekçilik, testicilik çok yaygındı. O yıl e, okulu bitirdikten sonra bu mesleğe başladık. Aşağı yukarı işte elli elli beş yıldır kesintisiz e, bu mesleği sürdürüyorum. Aşağı yukarı kırk üç yıldır bu atölyede çalışıyorum. Daha evvel de Ankara'da genellikle çalıştım. Eskiden bu malzemeler, toprak malzemeler çok kullanışlıydı. Her şey çölmek, küp, testi olsun genellikle toprak mamullerden yapılıyordu. Son yıllarda tabii biraz azaldı ama yine üç beş yıldır e, çok yaygın yine kullanılmaya başladı. Mesela testi, güveç şeyleri olsun. E, şimdi yaptıklarımızda kumbar oluyor. Bunlar da çok tutuldu. Millet tasarruf yapsın diye böyle küçük kumbarlar, büyük kumbarlar yapıyoruz. İşte değişik modeller üretiyoruz. Mevsimine göre çalışıyoruz. Mesela akvaryum şeylerinin içine konmak için malzemeler yapıyoruz. E, filcan yapıyoruz kahve içmek için. Cezve yapıyoruz. Çölmek, yani her türlü toprak ürünleri imalatını yapıyoruz. Talebe göre çalışıyoruz.
Peki şu anda mesleği yapan sayısı azaldı.
Ya şimdi yok, aşağı yukarı öğrenen yok.
Hatta yok denecek kadar az. Evet.
Bak e, okuldan geliyorlar. Bu kız öğrenci de mesela geliyor seramik bölümü öğrenmek için. İşte e, bu mesleği yapacağız diye gelen yok. Şimdi gençler genellikle böyle temiz iş arıyorlar. Yani elini ayağını çamur itmiyorlar.
Yani as evet, buyurun.
Yani eskiden mesela Sille'de altmış yıllarında, altmış beş yıllarında e, iki yüz yirmi tane test ustası vardı bizim Sille'de. Konya'da, Türkiye'nin her tarafına yayılırlardı. Şimdi öğrenen kalmadı. Çok az yani. Tek tük. Öyle.
Mesleğin bu kadar azalmasının asıl sebebi olarak neyi söyleyebiliriz?
Vallahi işte bu meslek biraz Öğrenmek istemiyorlar herhalde, böyle eli ayağını çamur etmek istemiyorlar. Daha düzgün, temiz iş arıyorlar. Genellikle öyle. Biz mesela öğrendiğimiz yıllarda yedi sekiz tane çırak vardık. Çırak derdik, ayrılmıştı. Ee, böyle sıralan bu çark ayakla çevrilirdi. Şimdi elektrikle çalışıyor. O zaman sıralan girerdik beşer dakika. Hadi bakalım değişim falan derdi böyle. Yani bunu meslek edinmek için iki yıl böyle ustanın yanında çıraklık yaptık, öğrendik yani. Sonra işte Ankara genellikle oralara gittik, çalıştık.
Siz ne kadar daha devam ede etmeyi düşünüyorsunuz?
Valla sağlığım elverişli olduğu sürece biraz daha çalışmayı düşünüyorum.
Senin soracağın bir şey var mı ekleyeceğin?
Pandemi döneminde işler nasıl oldu Yaşar Usta? Bir de Ramazan
E, tabii biraz yavaşladı.
Var mı?
Mesela bizim aşağıda dükkanımız var. E, e, Türkiye'nin her tarafından gelen, Konya'ya gelen Sille'yi de ziyaret ediyordu. Mutlaka buradan bir iki hediye alıyordu. Tabii iki yıldır, bir buçuk yıldır aşağı yukarı. Geçen sene Mart ayından beri e, işler tabii durgun. Ama bizim belirli müşterilerimiz var. Gene de sağdan soldan mesela ilçelerden, Ankara'dan talep var yani. E, yaptığımız ürünlere gidiyor yani.
Ramazan ayında nasıl oldu?
Ramazan ayında tabii biraz durgun olur. Durgun olur. Öğrenmek isteyenlere yardımcı oluyoruz. Mesela gelse ben bu sanatı yapacağım diye kişilere yardımcı oluruz elimizden geldiği kadar. Durum öyle.
Tamam.